Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaş oyunu oynayacağız. Böyle. Tamam mı? Böyle güzel bir oyun. Böyle bir reklam izleyelim. Hatta ben bir şurayı durdurayım arkadaşlar. Sizin için hemen geleceğim. Bye. Evet arkadaşlar, yaptım. Şöyle. Şöyle çiftler yazan yere giriyoruz. Buradan hemen şöyle bir tanesini takacağız. Şunu benim şuna şunu birleşmiyor mu ya? Ama boş ver. Ee, şimdi şöyle bir savaşalım abi. Kimle savaşacaksak şuradan bir böyle bir savaşalım kanka. Ben gene videoyu durdurayım isterseniz şöyle ben. Bay bay. Şuradan bir şey var. Şimdi hemen reklam geçecek. Özür dilerim. Bu sefer yapamadım bu arada. Evet. Geçelim mi? Şuna şöyle bir. Abi ya, bilmiyordum ki. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Ha, bu arada anneni babanı seviyorsan like ve abone at abim. Lütfen. Ee, en azından atmasan bile lütfen aboneyi ve like birden çok at ne olur ben. At, arkadaşlar açın şuna geldim. Hiç yapamıyorduk. Şuradan hemen. Fikten savaşalım abi. Açılıyor. Biraz bağırıyorum sesim duyulsun diye. Neden duyulmuyor? Duyuluyor. Şöyle öldürelim adamı. Adam bıçak. Hadi bakalım. Şöyle geldim arkadaşlar. Aldık bu arada. Yani yetmiş üç verdi.
Boşver. Şimdi adam arkadaşlarım, şuradan açık basıyoruz. Şimdi şuradan hemen cik. Ee, şu an sıkılmış olabilirsiniz ama merak etmeyin, sıkılmayın yeter ki. Şuna bir girelim. Bakalım neler verecek bize gelen. <coughs> Biraz hastayım, özür dilerim. Azıcık öksürüyorum. Gel gel lan, öldüreceğim oğlum seni. As, ya yanlış oldu. Gel. Gel. Gel bakalım. Abi ya. Adamın balta felaket bu arada. Vuracak adam bir adam, adam hiçbir şey yapamıyor ya. Çok ezik abi bunlar ya. Bu oyunu tabii bir aydır oynadığım için proyum artık. Onlar bu arada bot galiba veya adam yok, adam onlar. Şimdi bu burayı bir bitirelim abi. Şunun bayağı güçlüymüş lan bu kılıcı. Belki yeniliriz. Neyse boş ver. Şu an Sakarya'dayız bu arada. Onun videosu da yakında gelir. Karasu. Abi var ya, yenilebilir daha bu çocuğa. Felaket ya. Gel. Az. Çok iyi oynuyor bu. Of. Oh. Zordu bayağı ama yani. Aldık. Hem bir kılıcımızı alalım bizim. Şöyle bir kılıç vardı bizim. Çok sana aldı, güzel bayağı ben iyiyim. Şöyle. Bir şey diyeceğim. Bizim kılıç vardı şöyle bak. Ama takabilir miyim bilmem. Şurada. Kılıç. Tak, aldım kılıcı. Şurada. Hemencik. Allah. Dur. Ay boş ver şöyle bunu. Maça girelim biz. sekiz.
Şurada, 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 şurada. Çık ya buradan ben. Biz bir abi maça girelim adamlarla. Şurada, şu maçtan giriyoruz, evet. Şu adamı yenek. Şunu gel buraya. Seni döveyim de gör bakayım. Ver bakayım hatta. Level C beş baba. Tamam tamam tamam. Bu arada felaketçi. Oh. Ha. Oo, bir sen yaptın bana. Sen bana bir şekilde şükür mü yaptın? Bu arada ölüyor adamı. Döveceğiz. Çok güçlü adam bu arada. Kalkanımı saldır. Ben sana yapamayacağım. İnşallah ölmeyiz. Hadi vur ya. Uf. Ölecek ölecek. Canım çok az. Zaten şu an bayağı bir canı azaldı hatta çok bir çeyrek kal. Nereden vurdum lan? Adamın karnından geçti. Şampiyon. Şampiyonuz. Şampiyonuz arkadaşlar. Şöyle bayağı bir iyi. Ama baksana abamı. Şunu da öldürelim. Sonra iki üç kişi iki üç kişi bir şeyi daha bitirelim, videoyu kapatacağım kral. Krallar. Artık savaşalım şöyle bir. Uy. Erkek lan bu. Ben şey sandım, saçı uzun ya. Üf. Adam vurmuyor. Öleceğim ben bak. Öleceğim kesin. Az ya. Gel lan. Yeter lan. Delirttin beni. Oh.
Son bu. Son. <laughs> Ben, beni kızdırma dedim ben sana o kadar. Abi. Orada zaten kurtulayım, çok güçsüz. Ah. Sinir etti sen. Ve korkak olup yenildin. Zaten öyleydi. Şuradan hemencik. Bir şey diyeceğim de bu adam bakalım bir cesareti varsa beni yenebilir mi? Yener gibi mi? Şu adam. Bir alt yapamaz bana. Bir alt yapsın para vereceğim ona. Benden daha iyi yapamazsın lan. Allah Allah. Seni öldürdüm görürsün. Kim? Onu çekmiş.
Hani şu işte enişten kalksın da ben de yerleştireceğim birazdan orada. He.
Gel.
Öyle öyle gitti. Direkt. Ha, iyi. Ha, aynı bir akşam yemeği. Boş ver, iyi. Yani onlar takacağız işte. Mutfağa yerleştireceğim. Yok yok şey mutfak yapıldı ya oraya takacağız. O tarafa. Hı hı, aynen. Şey şimdi o tarafta olunca daha rahat video çekebilirim. Halledeyim de. Atarım. Video çekerek şimdi giremiyorum. Önceden şey olmadığı için şimdi girebiliyorum.
Öldü.
Evet, güzel olmuş. Berat ne yaptı? Telefonu aldı.
Evet arkadaşlar, video bitti. Sizi çok seviyorum ve görüşürüz. Abone ve like atın lütfen. Bye.